Kütahya'mızın 11. pazarımızı kurmuş bulunmaktayız. 11 pazar aşağı yukarı önümüzdeki ay bir yıl devirmiş olacağız. Kütahya Antika Pazarımız 11 aydır aynı güzelliğiyle, aynı neşesiyle, şehir dışı katılımlarıyla, güzelliklerinin aynı bir şekilde katılımlar yoğun bir şekilde, hava şartları soğuk olmasına rağmen yine ilgi rağbet büyük. Türkiye'nin yine her vilayetinden misafirlerimiz, esnaflarımız var arkadaşlar. Pazarda neler mevcut? Aynı bildiğimiz gibi binlerce antika eşyamız var. İkinci el diyelim ki eşyalarımız var, el sanatlarımız var, posterlerimiz var. Yani antikaya dair her şeyimiz pazarda mevcut. Arkadaşlar önümüzdeki ay nasip olsa bir yılı tamamlamış oluyoruz. Önümüzdeki ayın 25'inde, Şubat'ın 25'inde Kütahya Antika Pazarımız, yer Sosyete Pazarı, Antika Pazarımız kurulacaktır. Bütün halkımız, esnaflarımız, şehir içi, şehir dışı, bütün halkımız, bütün Türkiye Ege bölgesinin en büyük pazarına davetlidir.